Merhaba, benim adım Ahmet ve bugün yeğenlerim Mert ve Deniz'i Luna Park'a götürmeye karar verdim. Aslında onlar tam anlamıyla benim yeğenim sayılmaz. Eski kayınvalidem Zeynep'in küçük kızının kocasıydım ama birkaç yıl önce boşandık ve hala çocuklarla çok iyi anlaşıyorum. Neyse, işte oradaydık, parkın girişinde duruyorduk ve onlara dedim ki, "Tamam çocuklar, kuralları biliyorsunuz, kaybolmak yok, sormadan bir şeye dokunmak yok ve yabancılardan şeker almak yok." Ahmet amca, 10 yaşındayız, o kadar da salak değiliz, Mert gözlerini devirdi. Ne yaramaz bir çocuk. Peki, akıllı bıdıklar, hadi gidelim artık, diye homurdandım ve onları bilet gişelerine doğru çektim. Bugün hava tam da istediğimiz gibi. Güneş parlıyor, kuşlar ötüyor. Hız trenine binmek için mükemmel. Biletleri aldıktan sonra oyuncaklara yöneldik. Ahmet amca, ben şu en yüksek olana binmek istiyorum. Deniz heyecanla büyük hız trenine doğru işaret etti. Eh, bilmiyorum, senin için biraz fazla olabilir, dedim tereddütle. Ah, lütfen, ben korkak değilim. Yeğenim mızmızlandı, üzgün bir yüz ifadesi takınarak. Ne manipülatör oluyor bu çocuk. Tamam Deniz, hadi gidelim, dedim. Tüm günümüz vardı. Diğerlerine binmek için de zamanımız olurdu. Bağlandık, başlama için hazırlandık. Deniz sabırsızlıktan zıplıyordu ama Mert biraz sessizleşmişti. Araç aniden hareket edip hızlanmaya başladığında göz ucuyla Mert'in ne kadar solgunlaştığını fark ettim. Gösteriş budalası iyi oldu. 2 dakikalık çığlıklar, bağırışlar ve adrenalin sonrası platforma biraz sendeleyerek çıktık. Nasıl geçti diye gülümsedim, sersemlemiş yüzlerine bakarak. Harikaydı, Deniz coşkuyla bağırdı. Tekrar binebilir miyiz? Hayır, ben biraz rahatsızım. Mert kısık bir sesle mırıldandı. Biraz yeşil görünüyor. Korkaklar, diye homurdandım. Tamam, hadi devam edelim. Büyük olan biraz nefes alsın. Mert kendine gelirken çocukları fast food standlarına götürdüm, hot dog, hamburger aldık ve tüm gün için enerji topladık. Her birimize bir hot dog ve bir bardak kola alarak dışarıdaki bir masaya oturduk. Ve sonra göz ucuyla tanıdık bir silüeti fark ettim. Gözlerimi kısarak bakınca şok oldum. Eski kayınvalidem Zeynep oradaydı, yanında büyük kızının çocukları olduğu anlaşılan çocuklarla birlikte. Ne tesadüf. Lanet olsun, sessizce kaçmayı planlıyordum ama şans yok. Deniz, o küçük yaramaz, onu da tanıdı ve babaanne diye sevinçle ona koştu. Onu takip etmek zorunda kaldım. Başka ne yapabilirdim?
Zeynep Hanım, ne tesadüf, mümkün olduğunca rahat bir şekilde gülümsemeye çalışarak dedim. Sizi buraya getiren ne? Ah, Ahmet, sen de mi buradasın? Eski kayınvalidem de biraz rahatsız görünüyordu. Biz de torunlarla yürüyüşe çıktık. Bu da Murat ve Elif. Çocuklara soğuk bir şekilde selam verdim. Merakla bana bakıyorlardı. Ortamda bir sessizlik vardı, sanki hava buğu ile kaplıydı. Kaç yıl sonra birbirimize rastlama olasılığı nedir ki? Biz de Ahmet amca ve Mert ile buradayız. Deniz bu arada büyük bir sevinçle anlatıyordu. Ve hız trenine bindik. Şimdi de hot dog yiyoruz. Mert, o yaramaz çocuk, sanki bilerek, "Evet, Ahmet amca dedi ki diğer oyuncaklara binmek için enerji toplamamız gerekiyor," diye çıkıştı. Gerçekten mi? Zeynep Hanım nazikçe gülümsedi. Peki, eğlenin. Biz de gitsek iyi olur, değil mi çocuklar? Ama sonra Deniz yine araya girdi. Babaanne, lütfen birlikte gidelim. Lütfen, Mert ve ben arabalara binmek istiyoruz. Lütfen. Yerin dibine girmek istiyordum. Eski kayınvalidem bana şüpheyle baktı, taktik bir şekilde nasıl reddedeceğini düşünüyordu. Oh, lanet olası utanç. Sonunda Deniz'in ısrarı etkili oldu ve tuhaf grubumuz go-kartlara doğru ilerledi. En azından bu güvenli bir eğlenceydi. Çünkü hız treni beni de biraz midesiz yapmıştı, dürüst olmak gerekirse. Sıramızı beklerken Zeynep Hanım'a bir göz attım. İyi durumda, cadı. İnce, formda, neredeyse hiç kırışıklık yok. Kendine iyi bakıyor, benim gibi değil. Göbek yaptım, saçlarım ağardı, boşanma, stres, depresyon, bunların hepsi. Peki, arabalara hazır mısınız? Saçma şakalarla ortamı hafifletmeye çalıştım. En önemli şey, ehliyetinizi unutmayın. Polis şimdi sinirli. Hız yaptığınız için ceza yazarlar. Çocuklar mutlu bir şekilde arabalarına yerleşirken Zeynep Hanım bana tereddütle baktı. Belki sen onlarla gitmelisin. Ben burada beklerim. Hayır, hayır, aniden ağzımdan çıktı. Tek başıma sıkılırım. Hadi kayınvalide bu çocuklara nasıl yarış yapılır gösterelim. Neyse ki go-kartlar güvenli bir eğlenceydi ve hız treninin yaptığı mide bulantısından kurtuldum. Arabalara bindiğimizde çocuklarla birlikte yarıştık. Zeynep Hanım'ın direksiyon başında ne kadar iyi olduğunu unuttuğumu fark ettim. Gençliğinde de iyi bir sürücüydü. Yarışı bitirdiğimizde çocuklar sevinçle bağırıyordu. Ahmet amca, nasıl bu kadar hızlı gittin? Deniz şaşkınlıkla sordu. Pratik evlat, gülümsedim. Eğer çalışırsan sen de yapabilirsin.
Daha fazla pratik yap ve herkesi yeneceğim, Deniz kararlı bir şekilde ekledi. Zeynep Hanım gülümseyerek bizi izliyordu. Göz göze geldiğimizde eski günlerdeki gibi sıcak bir ifade vardı. Sonrasında çocuklar bizi dönme dolaba sürükledi. Sırada beklerken Zeynep Hanım ile yan yana durduk, dikkatlice birbirimize bakmaktan kaçınıyorduk. Nasıl gidiyor? Sessizliği bozarak sordum. Hayat nasıl gidiyor genel olarak? Oh, idare ediyoruz. Zeynep Hanım omuz silkti. Çalışmak, torunlarla vakit geçirmek. Ya sen? Aynı şey aslında. Duraksadım. Ne söyleyeceğimi bilemeden. Çocuklarla vakit geçiriyorum, gördüğün gibi. Zeynep Hanım başını sallayarak Mert ve Deniz'e baktı. Evet, çocuklar seni çok seviyor, bu belli. Eh, ben de onların amcasıyım, gülümsedim. Bu doğal bir şey sanırım. O ise hüzünlü bir şekilde gülümsedi. Emily ile boşandıktan sonra bile onlarla iletişimde kalman harika. Bazıları gibi değil. Eski damadından, büyük kızının kocasından bahsettiğini anladım. Boşandıktan sonra çocukları unutan adamdan. Evet, Murat ve Elif babalarıyla şanssızdı. Ama onları bırakamam. Neşeli olmaya çalışarak söyledim. Ve bu yaramazlara çok alıştım. Ne diyebilirim? Sonra sıramız geldi ve kabinlere yerleştik. Şansa veya talihsizlikle Zeynep Hanım ile birlikte kaldık. Çocuklar yan kabine doluştu. Dönme dolap yavaşça dönerken Zeynep Hanım'ın şehir manzarasını izlediğini gördüm. Rüzgar erken gri saçlarını dalgalandırıyor ve dudaklarında hafif, biraz hüzünlü bir gülümseme vardı. Lanet olsun. Şimdi ne kadar iyi görünüyordu. Sanki bakışlarımı hissederek bana döndü. Utanarak gözlerimi gökdelenlere çevirdim ama göz ucuyla onun beni incelemeye devam ettiğini gördüm. Biliyor musun, o günleri özledim. Zeynep Hanım aniden sessizce dedi. Hep birlikte olduğumuz zamanları, bir aile olduğumuz zamanları. Boğazımda bir yumru oluştu. Derinlere gömdüğüm tüm o anılar tekrar canlandı. Emily ile evliliğim, aile tatilleri, hep birlikte pikniğe gitmelerimiz, çocukların kahkahaları, kayınvalidemin hep beni eleştirdiği ama derinden beni sevdiğini bildiğim o günler. Evet, çok güzeldi, dedim zorla sesimi sabit tutarak. Keşke böyle olmasaydı. Zeynep Hanım hüzünle başını salladı ve uzaklara baktı. Onu kucaklamak, teselli etmek, her şeyin düzeleceğini söylemek için bir dürtü hissettim. Ama kendimi tuttum.
Aramızda çok şey vardı. Anılar çok acı vericiydi. Dönme dolap sessiz bir dönüş yaparken farklı yönlere bakarak sessizce oturduk. Dönme dolaptan indikten sonra Zeynep Hanım ve çocuklar ile parkın yollarında dolaştık. Deniz ve Mert önde koşturuyor, hangi oyuncaklara bineceklerini tartışıyorlardı. Zeynep Hanım ve ben arkada yavaşça yürüyorduk, onları acele etmeden takip ediyorduk. "Zaman ne kadar hızlı geçiyor," dedi Zeynep Hanım düşünceli bir şekilde torunlarını izlerken. "Daha dün gibi Emily de aynı şekilde koşturuyordu. Şimdi ise kendi hayatı var." İç çekti. "Ve sen de, muhtemelen, üzgünüm, geçmişi deşmek istememiştim." Omuz silktim, ilgisizmiş gibi davranmaya çalıştım. Aslında içimde her şey acı ve özlemle sıkıştı. Evet, öyleydi, geçti ama unutmak o kadar kolay değil. Tamam, aşk hikayemiz bitti. Önemli olan kimsenin incinmemiş olması. Sıradan bir şekilde konuşmaya çalıştım ama sesim ihanet ederek titredi. "Her zaman iyi bir eş oldun Ahmet," dedi yumuşak bir şekilde Zeynep Hanım omzuma dokunarak. "Belki her zaman göstermedim ama seni sevdim, gerçekten." Dokunuşu gömleğimin kumaşı üzerinden bile yakıyordu. Lanet olsun, neden bir bakış, bir dokunuş beni hala titretir? Yıllar geçti ama sanki dün gibi. Hadi ama, nasıl bir koca oldum ki? Acı bir şekilde güldüm. Evliliğimi bile sürdüremedim. Zeynep Hanım aniden durdu ve omuzlarımdan tutarak beni kendisine döndürdü. Gözlerimin içine ciddi ve delici bir şekilde baktı. "Kendini suçlamaya kalkma. Duydun mu beni? Siz ikiniz de iyiydiniz. İlişkiler her zaman zordur ve başaramadınız. Ama en azından çocukları bırakmadın ve Emily de suçlu. Kendini dövmeyi bırak." Onun bu baskısından şaşkına döndüm. Eskiden daha çok eleştirirdi. Yıllar insanları değiştiriyor ya da belki sadece önceliklerini belirliyor. "Teşekkür ederim Zeynep Hanım," dedim sessizce, elini tutarak. "Gerçekten teşekkür ederim. Buna ihtiyacım vardı." Bir an boyunca birbirimizin gözlerine bakarak, etrafımızdaki hiçbir şeyi fark etmeden öylece durduk. Ve aramızda eski günlerde olduğu gibi bir kıvılcım geçtiğini hissettim. Anı yanımıza koşarak gelen Deniz'in sevinçli çığlığıyla bozuldu. "Ahmet amca, ne yapıyorsunuz orada? Hadi, burada harika oyuncaklar var."
Zeynep Hanım ve ben birbirimizden hızla ayrıldık, mahcup bir şekilde gülümseyerek. An o an bozulmuştu. Ama aramızda beliren o sıcak duygu kaybolmadı. Sadece şimdilik saklanmıştı. "Tamam çocuk, hadi gidelim." İç çekerek Zeynep Hanım'a göz kırptım. Son bir tur yapalım. Ve oyuncaklara gittik, zaman zaman birbirimize bakarak. Günün geri kalanı hızla geçti, kahkahalar, çocukların çığlıkları, iyi huylu tartışmalar ve nostaljik bakışlarla doluydu. Park kapanmak üzereyken Zeynep Hanım ve ben telefon numaralarımızı değiştik. Birlikte tekrar yürüyüşe çıkmayı kabaca kararlaştırdık. Ama o zaman bile bana numarasını boşuna vermeyeceğini biliyordum. Bakışları çok açık sözlüydü bütün gün boyunca ve içimde bir şey onlara tatlı bir ürpertiyle cevap veriyordu. Ertesi sabah ağır bir kafa ve karışık düşüncelerle uyandım. Bir önceki günün olayları gözümün önünde dönüp duruyor, bana huzur vermiyordu, özellikle dönme dolaptaki anımız ve sonrasında aramızda beliren gerilim. Şimdi ne yapmalı? Onu aramalı mı? Acı veren düşüncelerim telefonun çalmasıyla kesildi. Kalbim heyecanla hızlandı. Sara mı olabilirdi? Ama hayır. Ekranda Mert'in numarası belirdi. "Ahmet amca, evde misin?" Yeğenim neşeyle konuşuyordu. "Sana kaykayımı göstermek istedim. Yeni bir numara öğrendim. Bak." Hı? İç çektim, şakaklarımı ovarak. Ne huzursuz bir çocuk. Ama belki de en iyisi oyalanmak. Boş yere moral bozup üzülmemeli. "Tamam, gel bakalım," kabul ettim. "Sadece uzun kalma. Hala aslında yapmam gereken şeyler var." Gerçekten yapacak işlerim vardı. Sarayı düşüncelerimden uzaklaştırmak, kendime gelmek. Mert yarım saat sonra geldi ve garajda onunla vakit geçirdik. Ne kadar çabalarsam çabalayayım, yeğenimin numaralarına ve bisikletlere odaklanmak yerine düşüncelerim sürekli olarak dünkü anılara dönüyordu. "Ahmet amca, neden bu kadar dalgınsın?" Sonunda Mert dayanamadı. "Bir şey mi oldu?" Zayıfça gülümsedim, saçlarını karıştırarak. "Ah, sadece yetişkin sorunları. Merak etme, hallederiz." Sonra telefonuma gelen bir mesaj sesi duyuldu. Ekrana bakıp hava yutarken tıkandım. Sara. Kalbim hızlandı, ağzım kurudu. Titreyen ellerle mesajı açtım. "Merhaba Ahmet. Bugün buluşmak ister misin? Konuşmamız lazım. Yalnız, saat 19'da. Dün görüştüğümüz yerde."
Zihnim ateş gibi çalışıyordu. Yalnız. Peki neden bahsediyordu? Olabilir mi? Hayır, bu çılgınlık. O benim eski kayınvalidem, eski karımın annesi. Yapamam. Bu yanlış. Ama aynı zamanda dün aramızda beliren o kıvılcımı, o çekimi nasıl inkar edebilirim? Bakışları dolu dolu sıcacık ve hüzünlü. Benim karşılık veren duygularım sanki tüm o yıllar aradan hiç geçmemiş gibi. Tamam, 19'da orada olacağım, yazdım hızla, fikrimi değiştirmeden önce. Gönderdim ve derin bir nefes aldım, sanki bilinmeyene atlamışım gibi. Ne olursa olsun bunu öğreneceğiz. Günün geri kalanı bir sis gibi geçti. Mert, benim dalgınlığımı görerek hızla toparlandı ve eve gitti. Bense evde bir yer bulamadan dolaştım. Heyecan ve beklentiyle yanıyordum. Tam 19'da dün olduğu gibi park ettim. Zeynep Hanım beni parkın girişinde bekliyordu. Güzel ve kararlı, sanki bir ölüm fermanı gibi. Derin bir nefes alarak arabadan indim, onu karşılamak için. Geri dönüş yoktu. Merhaba, sessizce dedim, onun önünde durarak. Zeynep Hanım gülümsedi, garip bir şekilde gergin. Merhaba. Düşündüm ki, neyse, konuşmamız lazım, hadi. Ve kararlı bir şekilde parka doğru yürüdü. Onu itaatkar bir şekilde takip ettim, kalbim boğazımda atıyordu. Geniş bir meşe ağacının altındaki küçük bir bankta oturduk. Sessizce, birkaç dakika boyunca ileriye baktık, ne söyleyeceğimizi bilemedik. Zeynep Hanım sessizliği ilk bozan oldu. Ahmet, ben, kelimeleri dikkatle seçerek durakladı. Dün olanlar, bir anlamı yok. Çabucak dedim, yüzümü kurtarmaya çalışarak. Sadece nostalji, endişelenme. Zeynep Hanım aniden patladı. Nostalji mi? Anlamıyor musun? Ben, lanet olsun, seni özledim. Çenemi yere düşürdüm. Ne sürpriz. Ama kayınvalidem daha yeni başlıyordu. Tüm bu yıllar boyunca boşandıktan sonra huzur bulamadım. Düşündüm ki ne aptalmışım, damadıma daha yumuşak davranmalıydım, daha saygılı olmalıydım. Belki o zaman aileyi bir arada tutardık. Ve sonra anladım, seni özlemişim, aptal. Aile toplantılarını değil, seni bir erkek olarak. Ama çok geç olduğunu düşündüm. Duyduklarıma inanamayarak şok içinde dinliyordum. Kayınvalidem, benden 15 yaş büyük bir kadın, eski karımın annesi, bana aşkını mı itiraf ediyor? Bu bir rüya mı yoksa şaka mı? Bekle, netleştirelim, mırıldandım, düşüncelerimi toparlamaya çalışarak. Yani ciddi olarak bana karşı hislerin var, öyle mi?
Başka hangi hisler olabilir ki? Zeynep Hanım ellerini kaldırdı. Seni seviyorum budala. Tüm kusurların ve tuhaflıklarınla. Ve dün parkta anladım ki sen de bana kayıtsız değilsin. Yani lafı dolandırmayalım. Ne diyorsun? Birlikte olmayı dener misin? Son kelimeleri neredeyse fısıldayarak gözlerini yere indirdi. Ben ise sessizdim. Tamamen afallamış ve ne söyleyeceğimi bilemeden zihnim çığlık atıyordu. Yapamazsın. Bu çılgınlık, bu yanlış. Ama kalbim, kalbim boğazımda atıyordu. Tatlı bir şekilde düşüyor, beni itiyordu. Hadi, karar ver, korkak olmayı bırak. Düşünmem lazım. Sonunda zorla söyledim, doğrudan bir cevap vermekten kaçınarak. Bu çok beklenmedik. Tamamen şaşkınım. Anlıyorum, dedi Zeynep Hanım sessizce, bir an durduktan sonra. Pekala, aptalmışım. Özür dilerim, bütün bunları yapmamalıydım. Ayağa kalktı ve hızlıca uzaklaştı, beni tam bir karmaşa içinde oturmuş bırakarak. Ne yapmalı? Peşinden koşup ona da aynı şekilde hissettiğimi mi söylemeli? Yoksa hiçbir şey olmamış gibi mi davranmalı? Bu çılgınca konuşmayı unutmalı mı? Lanet olsun. Neden her şey bu kadar karmaşık? Bu aşk karışıklıklarıyla, özellikle eski akrabalar söz konusu olduğunda uğraşmak daha kolay değil mi? Ağır bir iç çekişle ayağa kalktım ve park çıkışına doğru yürüdüm. Ne yapacağımı hala bilmiyordum. Ya da daha doğrusu biliyordum ama bunu kendime bile itiraf etmekten korkuyordum. Arabaya yaklaşırken yıldırım çarpmış gibi dona kaldım. Zeynep Hanım arabanın kaputunda oturuyordu, sakin ve kararlı. Ne? Bütün bu zaman boyunca ben bankta düşüncelere dalmışken burada mı beklemişti? Vay be, düşüncelerini toplamak bayağı uzun sürdü. Gözlerinin köşelerinde hafif bir gülümsemeyle söyledi. Peki, bir şey düşündün mü? İki adım attım ve onu kendime çektim. Dudaklarımız birleşti. Sıcak, aç bir öpücükle birbirimize yapıştık. Her şeyin canı cehenneme. Ne olursa olsun. Zeynep Hanım boynuma sarıldı ve tüm vücuduyla bana bastırıldı. Derimin üzerinde elektrik şokları gibi bir his vardı. Antik, ilkel içgüdüler devreye girdi. Zihnim tamamen kapandı. Tutkuyla sanki son kezmiş gibi öpüşüyorduk. Birbirimizden zorla ayrılarak arabanın içine, arka koltuğa yuvarlandık ve bıraktığımız yerden devam ettik. Öpücükler, ısırıklar, sıcak dokunuşlar, bedenlerin vahşi, ilkel bir dansa karışması. Zeynep Hanım 50 yaşını geçmişti ama lanet olsun ne kadar iyiydi.
Vücudunun çekici kıvrımları, yumuşak cildi, tutkulu bakışları, hepsi beni çıldırtıyordu. Birbirimize delicesine zevk veriyorduk. Kıyafetler uçuşarak ısınmış bedenleri ortaya çıkarıyordu. Eller ve dudaklar bedenler üzerinde kayarak inanılmaz bir zevk veriyordu. Birbirimize sarılıp bir bütün oluyorduk. Kan şakaklarımda atıyordu, kalplerimiz vahşice koşuyordu ve göğsümüzden boğuk iniltiler çıkıyordu. Tutku, mantığı gölgede bırakıyor, tüm karşı argümanları bastırıyordu. Sadece biz kalmıştık, çıplak, aç, yasak aşkın alevlerinde yanan. Ve dünya beklesin. Temeller ve önyargılar yıkılsın. Şimdi sadece biz vardık. Zevkin dalgaları üzerimize çullandı. İnanılmaz bir mutluluk veriyordu. Tatlı kasılmalarla birbirimize sarılarak, tekrar tekrar, tamamen tükenene kadar muhteşem bir zevkin ardından eriyorduk. Sonrasında uzun bir süre sessizce, nefesimizi toplayarak ve ne olduğunu fark ederek yattık. Nazikçe birbirimize dokunuyorduk. Sanki tüm olanlar sadece bir rüyaymış gibi korkuyorduk. Ama hayır, bu gerçekti. Sıcak, tutkulu, heyecan verici bir gerçek. "Tanrım, ne yaptık?" diye mırıldandı Zeynep Hanım, yüzünü göğsüme saklayarak. Onu daha sıkı sarıldım, saçlarının kokusunu içime çekerek. "Düşünme, önemli olan birlikteyiz, gerisi önemsiz. Ya çocuklar, insanlar ne diyecekler? Onların yüzüne nasıl bakacağız? Seviyorsan kimseyi umursamazsın, bir şekilde hallederiz." Gerçekten nasıl çıkacağımızı bilmiyordum. Ama Zeynep Hanım'ı aramızda olanlardan sonra bırakmak benim gücümün ötesindeydi. Hayır, artık birlikteyiz, ne olursa olsun. O gece, uzun süre tutkuyla seviştik, birbirimizin tadını çıkararak. Ve sonra bitkin düşerek, sarılarak uyuyakaldık, hissederek ki artık her şey geri dönülemez ve geri döndürülemez bir şekilde değişmişti. Sabah olduğunda utanç ve mahcubiyet getirdi. Göz göze gelmekten kaçındık, aceleyle giyindik ve toparlandık. Şimdi ne olacak? Bu yükle nasıl yaşayacağız? Sorular beni rahatsız etti ama henüz cevaplar yoktu. Dün gece hakkında başladım ama Zeynep Hanım beni durdurdu. Şimdilik hayır, bu çok fazla. Düşünmemiz, karar vermemiz gerek. Peki, pişman değilsin değil mi? Yani benim için sadece...
Benim için de, sessizce itiraf etti. Ama ne kadar karmaşık olduğunu anlıyorsun. Zaman lazım. Anlıyordum. Fazlasıyla anlıyordum. Bir anlık dürtüye teslim olmak başka. Bir ilişki kurmak, hele böyle belirsiz bir ilişki kurmak başka. Tamam, düşüneceğiz. İç çekerek veda etmek için Zeynep Hanım'ı kucakladım. Sadece kaybolma, tamam mı? Hayatımdan kaybolma. Kaybolmayacağım. Sıcak bir gülümsemeyle, dudağımın köşesine bir öpücük kondurarak. Artık birbirimize bağlıyız, unutma. Vedalaşarak ayrı yollarımıza gittik. İçimde her şey şarkı söylüyor ve titriyordu, baskıcı belirsizliğe rağmen. Tamam, ne olursa olsun birlikte atlatacağız, birlikte atlatacağız. Bu hikayeyi beğendiniz mi? Yorumlarda neleri beğendiğinizi bize bildirin. Hikaye Anlatım Podcast'imize abone olmayı unutmayın. Ayrıca beğen butonuna basın ve zil simgesine tıklayın ki daha fazla ilginç hikayeyi kaçırmayın. Görüşmek üzere.